Sağ olsun. Sağ olsun. Sağ olsun. Sen? Öyle mi? Sağ ol.
Çok örnek bir şahıs. Güzelliğiyle insanları bir beraber tutma, sevgi, saygı, bütün erdemleri şahsında toplayan çok kıymetli bir kardeşimizdi. Allah gani gani rahmet eylesin.
Evliyanın, enbiyanın, şehitlerin, gazilerin hastane köşelerinde inim inim inleyip seninden Şafi ismine şifa bekleyenlere Şafi ismine şifalar ihsan eyle Rabbi. Şu anda Manisa'da bulunan Çatal ve Kırtık mezarlığındaki tüm meftaların da ruhunu ediyorsan kabul eyle Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Yiğitbaş Veli Hazretleri, Çapacarık Hüseyin'de de, Tezveren'de de, Revak Sultan Karacaahmet'te de, Şekerci Hüseyin'de de olmak üzere Çapacarık Hazretlerini ve isimlerini sayamadığımız tüm Allah dostlarının ruhları şad olsun ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, senin rıza ilahin için önce Allah'ın rızasını gözeterek vatan, millet ve dini aşkına Türklük, İslam ve ahlak şuuruyla benimsemiş değerli büyüğümüz, ağabeyimiz, önderimiz Murat Başkanımızın ruhunu şad eyle.